Türkiye'nin en gerekli YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kuzey ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e-futbol iki bin yirmi dört oynayacağız tekrardan. Ben arkadaşlar e, video dışında paket açtım. Paketten bize bir stoper, bana bir stoper verdi. Oyuncuların reytingini yükselttim. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Şimdi sizlerle birlikte sizlere takımımı göstereceğim. Oyun planı. Şu stoperi aldım. Takımımız bu şekilde. Bruno Fernandes'i aldım. Oyuncuları reytingini yükselttim. Takım bu şekilde. Yedekler aynı, yedekleri göstermeme gerek yok. Şimdi maça geçeceğiz. Şöyle yapalım. Bir bakalım. Buna bakayım. Bu etkinlik nasıl? Bu etkinlik güzel. Hemen bu etkinlikte oynayalım. Hadi bakalım. Bakalım yenecek miyiz, yenilecek miyiz? Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Bizim takımımız daha iyi gibi gözüküyor. Hemen maça geçelim. Konami'nin eşliğinde. Konami bakalım çirkeflik yaptıracak mı, yapacak mı? Hemen maça geçiyoruz. Oha. Şimdi Bellingham. Bellingham. Verdi pası Wilson. Wilson. Pazara gönderdi. Bir orta ama olmuyor. Wilson aldı. Wilson. Efsane gol. Wilson. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. İşte golün tekrarını izleyelim. Kendi adamına çarptırıp biz topun bizim önümüze düşürdü ve ilk golümüzü attık. Hadi bakalım, inşallah bu gollerin devamı gelir.
Al onu. Aldık onu. Yeni stoperimiz aldı. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Hop bir çalım. Ronaldo. Yaptı arabasını. Bruno Fernandes. Bruno. Bruno Fernandes. Bruno. Bruno Fernandes. yirmi iki numaralı formasıyla Bruno Fernandes. Sıfır açıdan plase gol. Haydi bakalım. Bu gollerin devamı gelsin inşallah diyoruz. Şimdi Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Verdi pası Bruno Fernandes. Bruno Fernandes verdi Bellingham. Bellingham'dan çok güzel bir pas. Şimdi Messi. Messi. Tekrar vurulan Bruno var. Bruno. Bruno Fernandes'ten efsane bir gol. Bak bak. Bakın. Aşırtma gol. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Üçüncü gol geliyor. Hemen şöyle topu aldık. Şimdi Messi. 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 Efsane bir çalım hareketi. Messi. Messi. Messi'yi sıkıştırdılar. Messi. Messi. Güzeldi, güzeldi. İndirdik topu, indiremedik topu. Bruno alamadı önüne. Hakan Çalhanoğlu. Top, bak bak. Topu nasıl rakibe veriyor inat ile. Hakan Çalhanoğlu'ndan çok güzel pas. Bruno'dan çok güzel. Messi'den çok güzel. Lino'dan çok güzel. Messi'den çok güzel bir gol. Gol sevinci yapmayacağım. Yani oyunculara gol sevinci çok yaptırmayacağım. Çünkü video o zaman çok uzun oluyor. Messi alamadı topu. Hemen aldık topu. Bellingham verdi Wilson. Wilson o da verdi Jude Bellingham. Bellingham. Bellingham'dan çok güzel bir arabası. Messi. Hocam ne offside Allah aşkına ya. Az kalsın gol oluyordu sayın seyirciler. Değerli futbol severler, sever severler.
Ala topu Bellingham. Ala topu taca gitti top. dört sıfır rakipten çıkmış top. Wilson verdi Messi'ye. Messi vurdu. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo C R yedi sü. Messi'nin plasesi olmadı. Ronaldo'nun plasesi gol. Kaptan Ronaldo yedi numaralı formasıyla C R yedi sü. beş sıfır beş sıfır. Gel bakalım. Messi al onu. Messi. Messi Jort. <laughs> İlk yarı bitince Messi yerine Osimhen'i oyuna alacağım. İlk yakının bitmesine son dakikalar, son saniyeler. Hadi oğlum. Kay oğlum. Ramos. Oy. Lino. Ya Ramos. Ramos al. Kurulan bacağını. doksan artı beş. Pardon doksan artı dört oldu ya. Ulan hakem bitirsene, doksan artı dört oldu. Niye bitirmiyorsun? Alisson kurtaramadık be. Haydi bakalım. Maçın ilk yarısı bitiyor. Hemen Messi yerine Osimhen'i alacağım oyuna. seksen sekiz şutumuz var. Hemen Messi yerine Victor Osimhen giriyor oyuna. Osimhen yükselişteymiş. Hemen Osimhen'i alalım oyuna. Victor Osimhen girdi oyuna. Koşuyoruz topa, alamadık. Şimdi Hakan. Hakan Çalhanoğlu aldı topu. Verdi pası. Osimhen hocam ne offside ya. beş milyon ta kere offside verdin ya. Hakemim. Lan ne vicdansız insanım ya. Ulan adamı kendi evinde beş bir yeniyor. Wilson. Verdi Osimhen'e. Osimhen'i sıkıştırdılar hocam. Hadi Bellingham. Lan Bellingham bir işe yara be. Hocam ben ne yapayım? Destekte adam yok. Arkaya dönecektim mecbur. Hakan.
Ah be Hakan be. Ah be Hakan be. Çok güzel top çevirdik ama. Hakan'ım be. Hadi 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 hadi. Wilson. Bellingham. Hocam ne sarısı ya. Faul bile yok hocam. Hocam ayıptır sorması, ne faulü ya. <laughs> Hemen adamı tutuyorum. Bellingham sarı kartım var. Hakan uzaklaştır topu. Yok, onu alamayız, onu alamayız. Koşma oğlum, koşma, alamayacağım topu. Hadi Osimhen. Vur oğlum. Ver Osimhen'e. Osimhen kır bacağını. Bellingham. Olmuyor niye? Bellingham verdi. Wilson. Verdi Osimhen'e. Osimhen verdi. Allah. Hadi oğlum. Adamsın Ronaldo. Adamın içinden geçti. Bruno. Wilson. Wilson. Galler'in oyuncusu. altı bir geliyor, altı bir. Koş Wilson. Al Osimhen'i. Osimhen al onu. Al ulan onu. Vur bacağına bacağına. Vur kafasına kafasına. Oo, adam öldü. İşte benim yapmaya çalıştığım bu. Hakan. Uy. Bruno. Bruno. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes arkaya çekemeyecekti, çekemedi. Bruno al onu. Bruno al onu. Lan. Ramos. Sergio Ramos. Osimhen öyle bir kaçtı ki Bellingham. Vur ulan. Ulan aşırtma golünü at bari. Bari bir işe yara Bellingham ya. Bari aşırtma golünü at be ya. Offside da yok. Bak ya.
İşte Bellingham'ın max <laughs> oynayış. Ne diyeyim yani. Wilson al onu. Bellingham kır bacağını. Vur kafasına kafasına. Ulan adam. Vur kafasına kafasına. Hocam ne yaptım? He. Hakemin faul dediği şeye bak. Wilson. Aldık topu. Osimhen'e efsane pas. Hocam senin offside'ine tüküreyim. Senin offside'ına tüküreyim hocam. Daha kaç kere offside vereceksin ya? Hadi bakalım. Bekliyorum. Hadi Bellingham. Ulan. Ulan oğlum. Bellingham'dan Osimhen'e. Osimhen çok güzel gördü. Bruno. Ya Bruno. Bruno beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? What? Topu tribünlere, topu taraftarlara hediye etti ya. Hemen alalım topu. Wilson alamadık. Bellingham. Bellingham kaymak için var bu oyunda. Osimhen olmadı ya. Olsa çok güzel gol olacaktı ama. Maçı, maçta yedi gol var arkadaş. Maçta toplam yedi gol var. Bunların arasında çok güzel goller de var. Aga on dört şutum var be. Bak hakem bana üç kere offside vermiş ya. üç kere offside ne demek ya? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.